Selam. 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 Ne haber? Umarım çok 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 iyisindir. Uzun zaman oldu. 3 ay falan olmuş bir baktım. Hala bir arada yazıyorsunuz. Çok mutlu oluyorum ama işte okul falan cart curt bir sürü sebep oluyor. Ve video çekemedim bundan dolayı. Ama böyle dedim ki hani çekeyim, hani ne bileyim çok hani kullandım, iğrenç oldu. <laughs> Dedim ki bir video çekeyim. Yani biraz doğaçlama oldu zaten, hiç hazırlık falan yapmadım. Yana bir ışık koydum. Telefonumu koydum ve şu an video çekiyorum. Konuyu da bilmiyorum. Bir anda başladım. Saçım uzadı herhalde. Evet, uzamıştır. Vallahi benim hayatım güzel gidiyor. Bu sıralar birazcık durgun gibi ama güzel. Umarım sizinki de çok güzel gidiyordur. Yanımda rulokat var ama bitti. Rulokatın içi boş. Birazcık yedim. Umarım çok ses olmamıştır. Rulokat şu anda mutsuz ama o da mutlu olacak günün birinde. Çünkü her üzüntünün sonunda illaki mutluluk gelir. Unutmayın, illaki gelir. Bak Rulokat bunu biliyor. Sen de bil, sen de bil. Bu videoda ne olur, kaç dakika olur hiçbir şeyini bilmiyorum. Umarım hoşuna gider. Çünkü ben ne yapacağımı bilmiyorum. Rulokattan sıkıldım. Etrafta trigger arayacağım. Buldum, buldum, buldum. Bu kullanılmamış bir diş fırçası. Daha yeni aldım. Yeni değil gerçi ama sadece kullanamadım. Ha, bu arada dışarıda yağmur yağıyor. Ses geliyor mu? Bilmiyorum. Gelirse çok güzel olur ama.
Çok terledim. İşte daha yeni duştan çıktım. Of. Olsun olsun olsun. Seni de yapalım. Şu an seni fırçalıyoruz. Dişini değil, direkt seni fırçalıyoruz. O zaman ikisi birleşsin. Sana şu anda iyi enerji atıyorum. Hepsini yakala. İsmin neydi? Soy ismin ne? Kaç yaşındasın? Emin misin? Tamam. Okuyor musun? Tamam. Nerede? Hangi bölüm? Ha, tamam. Annem baban ne yapıyorlar? Nerede yaşıyorsun? Başka soru düşünelim. <laughs> En sevdiğin çikolata ne? Bence o çok güzel bir çikolata değil. Bence en güzel çikolatalardan biri Tatelli'nin beyaz olanı. Yediyseniz ne dediğimi anlarsınız. Çok fiyat performans, yani o fiyata o tadı almak çok güzel bir his bence. Cips sever misin? Hangisini seviyorsun? Ben çok cips sevmem. Yani bir iki tane yerim böyle. Paketten değil, cips böyle birkaç tane yerim. Sonra direkt tıkanıyor. Yani yesim gelmiyor.
Anladım, anladım, anladım. Spor yapıyor musun? Yap. Yapmıyorsan da yap. Ben salak gibi futbol takip ediyorum bu sıralar. Çok gereksiz ama çok eğlenceli. Bir de çok güzel oynuyorlar. Başka? O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Bir anda açtım ve böyle bir video çıktı şu anda. Umarım hoşuna gitmiştir. Kendine çok dikkat et. Hoşça kal.